Krapon kağıdından gerçeğini aratmayan o çiçekleri yapıyoruz arkadaşlar. İşe ilk olarak çiçeğin tomurcuk kısımlarını yaparak başladım. İnce ince kesilen şeritleri büküp çiçek telinin uç kısmına döndürerek yapıştırdım. Farklı boyutlardaki şeritlere çentikler atıp uç kısımlarını yuvarlak olacak şekilde kestim. Kestikten sonra döndürerek sıkıştırdım. Bir çubuk yardımıyla yaprakların uç kısımlarını kıvırıp kenarlarından çekiştirerek üç boyutlu bir görünüm kazandırdım. En dıştaki yaprakların uç kısımlarını da gelişigüzel olacak şekilde kestim. Dış yapraklara şekil vermek diğerlerine göre bence daha kolaydı. En kısa şeritten başlayarak tomurcuğun etrafına sarıyorum. Ben her şerit bitiminde kağıt bantla iyice sıkıştırdım. Bu şekilde yapmak kaymayı önlüyor ve daha sağlam bir yapı kazanıyor çiçeğimiz. Dış yaprakları bantlı kısmı kapatmak için biraz daha aşağıdan yapıştırmamız gerekiyor. Son olarak yeşil yapraklar kesip çiçeğin sapına yapıştırıyoruz. Ben yine yerimde rahat duramadım ve bu çiçekleri koyabileceğim güzel bir vazo yapmaya karar verdim. Cam mozaiklerden beyaz olanları ayırdım ve uygun ölçüde boruyu kestim. Daha sonra sıcak silikon kullanarak etrafına yapıştırdım. Temiz bir görünüm elde edebilmek için aradaki boşlukları derz dolgusuyla doldurdum. Ve sonuç böyle arkadaşlar. Gerçeğini aratmayacak olan çiçekleri yapmış olduğum vazoya özenle yerleştirdim. Sonucun bu kadar tatlı olacağını hiç hayal etmemiştim. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.